Ve gündemin diğer maddeleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin yakaladığı istikrarı güçlü biçimde sürdürebilmesi için başkanlık sistemi gerektiğini yineledi.
You made a mistake, underestimating what you've taken on.
Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağım.
I'm out of the cage, 'cause you opened the door. You're as innocent as gone.
What's it gonna be, Doc?
Sağlık sorunları nedeniyle tahliye edilen iş adamı Kuddusi Okkır hayatını kaybetti.
Çok uzun bir süredir konuştuğumuz bir dava var. O da Soma maden faciası.
Çizmeleri çıkarın.
Bir şirket var, adı Uyar Madencilik.
Bunlar olağan şeyler.
Manisa milletvekilleriyle en iyi ilişkiler halinde.
Bakın literatürde iş kazası denilen bir olay var.
Bu madencilikte o kadar büyük sıkıntılar, kusurlar var ama
Ve bunun yapısında, fıtratında bunlar var.
son kazaya kadar defalarca denetlendi, bir türlü ceza almadı.
Bu sadece madenlerde olur diye bir şey yok. Başka işlerde de olur. İş kazası.
Bayağı 9 saat sabaha kadar orada kendisini hem sorular hem dövüldüğünü, fiziksel travmaya uğradığını söylemişti. Bize geldiğinde her tarafı morluklar içinde geldi yani.
Bunlar olağan şeyler.
Vallahi herhalde 5-6 saattir yürüyoruz.
19 yaşında bir gencin öldürülmesini kanıtlayan bir belge. O gencin ismi Ali İsmail Korkmaz.
14 yaşındaki Berkin Elvan, Gezi Parkı protestoları sırasında İstanbul Ok Meydanı'nda polisin attığı gaz fişeğinin başına isabet etmesiyle ağır yaralanmıştı.
Polis demir bilyeleri savuran o kişinin kaç yaşında olduğunu nereden ayıracak? 400 milletvekilini verin ve bu iş huzur içinde çözülsün.
Now my voice is reaching millions throughout the world. Millions of despairing men, women, and little children. Victims of a system that makes men torture and imprisons innocent.